Arkadaşlar kim geldi? kim geldi başka? <laughs> Sessizlik. <laughs> İlçe kaymakamımız Gürsel Bey. Ya yine ben geldiğimde Gürsel geldi diye Olur <laughs> mu? Çocuklar biz bugün ne için geldik? Biz bugün sizlere birer tane hediye takdim etmek için geldik. Ama hediyelerimizin üzerinde ne yazıyor? Pamukova. Pamukova. Bizim pamukovamız. Değil mi? Evet. Lütfen çevremizi temiz tutalım. Çöplerimizi yerlere atmayalım. İlçemize sahip çıkalım. Anlaşıldı mı? Neymiş? Pamuk Pamukova bizim. Evet, Pamukova bizim. Onun için bunları sizler güzel güzel yiyeceksiniz. Dersiniz bittikten sonra çöplerinizi yere atmayacaksınız. Ve eve gittiğiniz zaman bunları ailelerinize göstereceksiniz. Ve dışarıda çöpleri yerlere atan arkadaşlarımızı uyaracağız. Evet, bu ilçe hepimizin. Onun için ne yapacağız? Arkadaşlarınızı uyarın, yerlere çöp atmayın, çöp atanları uyarın.